Z kuşağı İngilizcesine ne kadar hakimsin? Birlikte test edelim. Daha önce slay yapmıştık.
Slay! Slay!
Bugün no cap, no cap'i işleyeceğiz. Cap baktığımız zaman lying, yani yalan söyleme anlamına gelirken no cap de yalan değil. Harbiden şaka yapmıyorum, ciddi söylüyorum gibi anlamlara gelmekte aslında. Yani bir şeyin abartı olmadığını, gerçekten doğru olduğunu vurgulamak için kullanıyoruz no cap. Mesela örnek verelim. That movie was amazing. No cap. O film harikaydı, şaka yapmıyorum. Harbi harikaydı anlamı veriyorsunuz yani. The exam was the hardest ever. No cap, it was brutal. Cidden mi? No cap diye sorarken no cap, it was brutal. Yani bu anlamlarda arkadaşlar. Yani işin özü aslında bir şeyin doğru olduğunu vurgulamak için, ciddi olduğunuzu vurgulamak için gençler arasında, Z kuşağı gençler arasında kullanılan, popülerleşen bir ifade. Cap. Yalan söyleme slang, yani argo ifadesine gelmekte aslında. Olay bu kadar basit. Bunun anlamını biliyor muydunuz? Ya da bildiğiniz ve kullandığınız ne gibi Z kuşağı ifadeleri var? İngilizce yorumlara yazın, görelim.